Oo! Peki saat yirmi üç kırk üç. Simge bizi bekliyor. Simge Hanım merhaba.
Merhaba, iyi geceler.
Size de iyi geceler. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, biraz boğazımda bir yanma var. O yüzden bol bol çay da içmek istiyorum.
Aynen bende de.
Cüce bana bir portakallı çaydan yapsana bir arada fırsatını bulduğunda portakal çayı içeyim. Siz içiyor musunuz böyle bol bol bitki çayları hanımefendim?
Ben gargara kullanıyordum. Bugün akşam başladım.
Hmm.
Ama şu anda hiçbir faydası yok.
Ne oldu? E kızım daha dur, ne sihirli değnek miydi bu boğazına soktuğun? <laughs> Daha hiçbir faydası. Kullansana bunu. Hemen doktor kullanır kullanmaz e, iyileştirecek sizi mi dedi?
Ya daha önceden de kullandım da geçmiyor. Bir türlü faranjit geçmiyor.
Ne yapmanız gerekiyormuş? İlaç almanız gerekiyor o zaman.
İlaç işte ilaç da kullanıyorum.
Öyle mi yani? Daha önce faranjitiniz e, böyle tuttuğunda ne yaptınız azdığında?
Bitki çayları içtim. İşte gargara.
O zaman işe yaramıştı gargara, şimdi yaramıyor.
Fazla konuşmayacağım.
Fazla konuşmayacak mısın? Aa, delinin zoruna bak. Niye aradın madem beni?
Evet, yani sesim falan kısılıyor.
Ha şimdi ben de ben de zannediyorum şimdi fazla konuşmayacağım bana.
Bilmiyorum, dayanamadım herhalde.
Hani bana diyorsun yani fazla konuşmayacağım, kapatıyorum diyorsun hanım.
Hayır.
Ben de hani böyle bir güzel bir saydırmaya hazırlanıyordum da iyi bari zamanında anlaşıldı.
Hayır, estağfurullah, hayır. <laughs> Lütfen.
Evet.
Yani kaç seneden sonra dün dinledim.
Kaç yaşındasın sen?
yirmi sekiz.
Daha böyle ufak gibi geliyor sanki sesin.
Ses mi?
Ha?
Evet, bazen öyle diyorlar, evet.
Bak Zambiya'daki herif büyücüyü dinlemiş.
Görüntü de öyle biraz.
E, ne olmuş biliyorsun, biraz önce <laughs> söyledim.
Hı?
Sırtlanlar adamın yemiş. E, Allah geçmiş olsun tabii, Allah korusun da. Sizin bugüne kadar hiç gittiğiniz oldu mu bir büyücüye falan? Hani böyle derler ya kız bir bir büyücü var çok iyiymiş falan gidelim yani böyle.
Büyücüye gitmedim.
Çok ya, bizim milletimiz meraklıdır böyle şeylere.
Ama siteyle ilgili bir şey anlatabilirim.
Neyle ilgili?
Siteyle ilgili.
Site nedir? Ha böyle arkadaşlık siteleri, onlara mı girdin?
Ha, hayır öyle bir şey değil de.
Söyle.
Hayır öyle bir şey değil de.
Hmm.
Şöyle diyelim. İşte buranın e, üniversitenin e, bir hani böyle şeyler yazarlar yani itiraflar falan. İtiraf dediğim hani böyle çok büyük şeyler değil. İşte şu durakta şu kızı gördüm.
Hmm. Hmm.
İşte bugün derse girmedim falan filan böyle bir şey.
Hmm.
İşte öğrenci de öyle bir şeyler yazıyor. Ben de Çukurova Üniversitesi'nde zamanında olduğum için işte ben de oradan işte bir şeyler okuyayım, bir şeyler yazayım dedim. Ee, sonra işte o sayfadan böyle hani ilgilenen oldu diyelim.
Ne oldu? Ha, seninle ilgilenen oldu, evet.
İlgilenen, ilgi duyan. Hı. Ya böyle hani gözüme çok ters çarpan da bir şey olmadı. Ya biraz sonra ne mi yazdım?
Ne yazdı? Mesela ilgilenen ne yazıyor? Hmm.
Ne mi yazıyor? Merhaba diyor mesela.
Tamam onu diyecek canım, onu herkes tamam, onu anladık, o bu, bunları söylemene gerek yok.
Sen ne diyorsun merhaba? Tamam. Hı.
Merhaba merhaba tamam.
Ya çok alt, ne bileyim altı ay mı oldu? sekiz ay önce mi? Öyle bir şeyler.
Yani mesela hemen merhabadan sonra ee, asılmaya başlıyor mu?
Hı. Hı.
Ya da ba- başlı, başlayan vardır.
Yani
Öyle başlayan da vardır.
ben anlatayım mı?
Hı.
Kısaca anlatayım mı nasıl olayın nasıl olduğunu?
İşte kısaca anlatamadığın için müdahale etmek zorunda kalıyorum. Anlatabilsem müdahale etmem.
<laughs>
Evet.
Ya anlatayım. Ee, işte o hani başlangıç cümlelerini çok hatırlamıyorum açıkçası. Hani gözüme çok ters çarpan bir şey olmadı. Ondan sonra hani tanışmayı çok istediğini yani hissettim hani. Ee, ya,
Niye hissettiniz? Bunu hani bu nerenizden hissediyorsunuz? Bir şey mi yazıyor yani? Ne, ne?
aklımda hani mesajlarda falan. Ondan sonra hani telefon numarasından falan filan.
Tamam, telefon numarasını verdi.
Ee, çok böyle rahatsız etmedi.
Beni ara dedi. Arar mısın dedi ya da.
Yok benim te- ben telefon ben onu aradım. Telefon numarasını bilmesini istemedim. Tabii güvenmediğim için.
Ha, tamam. Hı.
Ee, yani tanıştıktan sonra hani gördükten sonra eğer kafama yatarsa e, numaramı bilsin istedim.
Arkadaş olabiliriz dedin. Hı.
Evet. Yani son sınıftaydı zaten bu kişi. Arada da hani dört beş yaş olunca aslında ben çok da sıcak bakmıyordum meseleye.
Hı.
Ee, sonra işte bir ka-
Ha, mesele olarak gördünüz bunu, bir de siz bir problem tabii bu sonuçta dört beş yaş arada değil mi?
nasıl ya?
Bir mesele bu.
Ya benim için hani ben e, benim için sorun değil ama erkekler için biraz sorun gibi geldi bana genelde.
E, e biraz önce sıcak bakmıyorum dediniz, şimdi benim için sorun değil erkekler için.
Hayır sıcak bakmıyorum. Ya benim için sorun derken hani neresi, hani neresi ben sizin neyi kastettiğinizi anlamadım daha doğrusu.
Anlayamadım. Hı. Hayır yani bu aradaki dört beş yaş sizin için sorun mudur bu? Yani büyük olma.
Benim için değil.
Ha değildi. Onun için mi sorundu sizin küçük olmanız?
Hani sorun olmadığını söyledi.
Ha onun için de sorun değilmiş. İkiniz için.
Evet.
E tamam o zaman bir şey.
Hani genel yargı olarak erkeklerin sorun olarak baktığını düşünüyorum ama ben.
Hmm. Ha kızların küçük olmasına. İstemiyorlar yani.
Öyle mi sizce? Sizce öyle mi?
Ha ben bilmiyorum yani, bilmiyorum, hiç böyle bir tecrübem olmadı yani. Bir, bir, hani böyle genelleme yapamıyorum kadınlar. Yani daha doğrusu hani internet sitesinden bir ilişki arayan bir erkeğin e, karşısına çıkacağının küçük olmasını falan çok kale alacağını, ciddiye alacağını daha doğrusu zannetmiyorum yani.
Hmm.
Onların çünkü başka amaçları varmış gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Keşke görüş... Heh. Keşke görüşmeden önce e, keşke bu söylediklerinizi duymuş olmak isterdim. Haberim olsaydı.
<laughs> Ne oldu peki?
Ne oldu? Heh, yani ama bununla ilgili bir tane daha anlatmak istiyorum. O daha güzel.
<laughs> O zaman çir, çirkinini bana niye anlattın önce ben madem?
Daha kallavi bir şey.
Sinirimi bozmak için güzelini anlat.
Hayır o daha çirkin. Hayır o daha çirkin. <laughs>
Ha o daha da çirkin.
Evet. <laughs> Onu sona saklayayım dedim.
Evet, bununla ne oldu peki? Bununla hemen toparla.
Anlatayım. Ondan sonra işte her neyse işte buluşmaya karar verdik. Burada ünlü bir kafe işte. Ee, yani tabii tedirgin gittim. Yani tedirgin gittim derken e, yani şey, hani güven hissedemiyorsun. Hani tanıdığım bir insan değil.
Heyecanlısın tabii değil mi? Heyecanlandın. E, muhakkak heyecanlanmışsındır.
Hayır tedirginlik anlamında. Yoksa normalde heyecanlanmam. Niye heyecanlanayım da? Sonra işte
E canım insan heyecanlanmaz mı canım? Nasıl bir tip çıkacak karşıma? Belki çok hoş.
resmini gördüm.
Ha görmüştün ha.
Resmini falan biliyorum. Tabii tabii. O da benimkini görmüştü. Sonra işte e, kafeye giderken ben şunu fark ettim. Hani kafeye giderken daha arkada duruyordu.
O da benimkini görmüştü derken e, nerede görmüştü?
Resimde.
Tamam, nerede görmüştü sizinkini?
Nasıl nerede derken?
İşte size sorayım, ne bileyim ben nerede görmüştü sizinki. Benimkini görmüştü dediniz ya, nerede gördü?
Facebook'ta.
Ha, ha sosyal medyada, ha tamam, orada gördü sizi.
Hani orada resmimi buldum. Tabii, o, yo yo hayır, başka öyle özel bir site falan yok.
Anladım. Anladım.
Sonra işte kafede bir şeyler içtik falan. Hani bana şey diyor ki hani sevgili olacak mıyız? Haydi dedim yani ben, sevgili olacak mıyız?
Ne olacak mıyız anlamadım.
Bana bunu söylüyor.
E öyle sevgili olmayacak mıyız derken yani o nasıl olunabiliyor mu hemen pat diye sevgili olacak mıyız?
Ha yani ben de onu söyledim işte on dakika yarım saat konuştuk falan. Ben biraz onu bekletmiştim.
Ne dediniz siz sevgili olacak mıyız dediğinde olamayız mı dediniz?
Hayır ben dedim ki yani ben şu anda seni daha yeni tanıyorum. Bunun için bir şey söyleyemem dedim.
Hmm.
Sonra eve geldim.
Evet.
İşte görüşmeden sonra eve geldim. Ee, dedi ki ben dedi çok e, e, o, o gün o an dedi çok sinirliydim dedi. Sen geç geldin beni beklettiğin için dedi. Ee, yani ben başka bir yerde kalıyordum o gün. İşte kardeşimdeydim. İşte dedi ki eve gel dedi.
Şimdi anlayamadım.
Orada konuşalım dedi.
O gün çok sinirliydim. O yüzden seni e, görünce geç geldiğin için sinirlendim. Birden sevgili olacak mıyız diye sordu.
Evet.
Öyle mi?
Sevgili olacak. O kafede sordu onu. Kafede sordu. Eve geldikten sonra da dedi ki bana mesaj attı işte.
Evet.
İşte o anda çok sinirliydim. Seninle pek fazla konuşamadım. E, yani benim işte öğrenci evinde kalıyorum, oraya gel. Bana öyle söyledi.
Aa, böyle gel.
Tabii benim tepem attı.
Der ki siz heh, demediniz mi siz?
Ha.
Sen ne biçim konuşuyorsun böyle emir kipiyle gel git. Sanki ben böyle beşinci sınıf bir kadınmışım gibi öyle olur mu?
Gel git demesi değil.
Demedin mi?
Hayır eve gel demesi. Yani eve gelir misin? Yani gel demesi, ha gel demesi, ha gelir misin demesi fark eden bir şey yok da. Ben niye eve geleyim yani?
Canım ben gelir misin demedim, yani kabalığını söylemiyorum. Hani böyle buraya gel. Bu ne demek? Böyle bir şey olabilir mi? Sen demedin mi? Terbiyesiz. Ben ter, tertemiz bir kızım. Sen nasıl beni çağırırsın eve gel? Sen ne sandın beni deseydin.
Ya söylemeye hiç gerek yok. Engelledim gitti. Numaramı da zaten bilmiyor.
Olsun, insan yine de bir içini boşaltmak ister, engeller tabii de bir bir şeyler söyleyip tabii söylemez, bir şeyler söyleyip de yapsaydın yani.
Demişimdir herhalde. Demişimdir, hatırlamıyorum.
E, bo, engelleseydin.
Bir tane daha vardı. Onu da anlatayım mı kısaca?
Buyurun.
Diğeri. O da e, şimdi işte tanışmak istiyordu falan filan.
Bir dakika, peki nasıl tanışmak istiyordu sizinle?
İşte gör... Bu da aynısı ya.
Yani hayır hayır hayır.
Hani bir kafede buluşalım. Hani görüşelim anlamında.
Yine mi Facebook'ta oldu bu mu? Hani orada mı tanışma başladı önce?
E bu işte ha bu evet üniversitenin sitesinde.
Ha. Ha şey gibi oluyor bu demek yani e, ben de biraz önce söyledim ya, benim de Face'te yazıyorlar erkek insanlar böyle e, seviyeli insan istiyorum, arkadaş istiyorum falan filan diyor.
Evet. Aynen.
Onun gibi size de biri geliyor böyle diyor ki tanışalım mı? Size cevap yazdınız, tamam tanışalım dediniz.
Ee, sadece sonucu söyle, sonucu mu söylesem acaba? Bu kadar uzatmadan.
Ben sıkılırsam keserim, merak etmeyin, o kadar yani sizi kibar bir adam değilim, buyurun.
<laughs> Ee, yani tanışmak istediğini söyledi. İşte buluştuk her neyse işte kafede buluştuk.
Hmm.
Ondan sonra işte e, tabii bu hani ben e, yani başka işlerim olduğunu gitmek istediğimi söyledim. Ya illa işte çarşıya gidelim.
Hmm.
E, sinemaya gidelim falan filan böyle. Ben daraldım tabii.
Ee, ilk baştan da hemen böyle şey yapmak istemiyorum.
E, sinemaya gitmek kötü mü? Anlayamadım. Niye daraldınız?
Hayır. Ya daraldım derken e, yani o insanla bir yarım saat oturmuş konuştuysam hani bitti.
Hmm.
Yani o gün için bitti. Artık hani böyle bana yapışma, ya bana yapıştı gibi bir şey oldu.
Yakıştı mı?
Yapıştı yapıştı.
Allah kahretsin onu, yapıştı. Niye izin verdin?
Neye izin verdim?
Yapışmasına.
Ben izin vermekle ne alakası var? Yapıştı yani. Hani ben gitmek istiyorum. Ya gitme işte çarşıya gidelim.
E tamam işte yapıştı diyorsun, izin verme.
İşte şuraya gidelim.
Yapışma bana de.
Ben de işte, e, tamam diyorum işte. Ondan sonra ben de gitmek istediğimi söyledim.
Hmm.
Hani gittim. Ondan sonra eve geldim. Bu sefer pat diye bir mesaj. Yarın arkadaşlarım.
Bir dakika. Gitmek istedim gittim dediniz, evinize gittiniz siz değil mi?
Hı. Eve gitti tabii. Tabii tabii.
Evinize, evinize gittiniz, telefona mı geldi mesaj?
Evet, telefonuma mesaj geldi.
Telefonunuzu vermiştiniz o zaman.
Arkadaşım. Ha, o evet o biliyordu maalesef.
Ya bak işte vermeseydin keşke.
Ya yanlış orada.
Niye verdin?
Ya işte. Doğru.
Yani anlamadan, hissetmeden, yani bilmeden bilmeden mi vermiştin yani?
Diyorum ya seni daha önce dinleseydim keşke.
Onu, onu emin yani.
Ya o nasıl bir e, bilmiyorum yani o an ya böyle sanki hani boş bulundum aynen aynen.
Bir boş boş bulunduğunda verdin.
Sanki siteden siteye koşuyormuşum gibi geliyor da şu anda öyle bir izlenim oldu da alakası yok.
Ay. E, anladım. Boş. Hı.
Ee, işte mesaj geldi. İşte arkadaşlarım yarın denize gidecekler. Sen de gelir misin?
Allah Allah. Daha bir kere gördüğü şeyle de tövbe estağfurullah, böyle şey olur mu hiç?
Bir defa. Aynen.
Sen benimle denize gelir misin? Daha neler? E, Allah bilir neler bekliyor, ne amacı var, ne ide, hayaller kuruyor terbiyesiz.
Aynen öyle.
Evet.
Yani ondan sonra uzun bir süre dediğin gibi işte tekrar aradı falan filan. Ben hiçbirine cevap vermedim. Mesajlar attı. İşte ben o anda o hani bir şey yapalım diye söylemiştim.
E, şey deseydin sen de canım gelemem denize, hani hazır değilim, müsait değilim falan diye.
Şu buydu. E devam edecek. Yani niyeti belli zaten.
E, devam etsin.
Ne gerek var ki uzatmaya?
Ha.
Ne gerek var uzatmaya?
O doğru söylüyorsunuz.
Yolladım gitti.
Ne dediniz peki siz? Gelemem dediniz.
Gelemem demedim yani anladı zaten, tavrımdan anladı.
Hmm.
Yani şu anda da e, on gün öncesine kadar biriyle görüşüyordum hani e, uzaktan akraba dediğim biriyle.
O da mı şey?
Ondan böyle bir bayağı kafam karıştı.
E,
Hayır, internetle alakası yok.
ha, ha ona nerede görüş, gördünüz öylesine bir yerde?
Yok, bir tane e, kuzenim var. O söylemişti.
O mu bu? O, o buldu.
Hı.
Hmm.
Ama onunla da böyle sanki kafalar uyuşmadı gibi bir şeyler oldu.
Evet. Yani bir, bir türlü birini bulamadınız mı siz?
Bilemedim ya.
Anlayamadım.
<laughs> Öyle mi oldum? Öyle gibiyim sanki.
E yazın böyle tekrar belki sitelere birini, ya belki daha düzgün birisi çıkar. İlla yani birisi çıkma diye mi o...
Hayır, internetten. Hayır, öyle bir şey istemiyorum. O zaman da istemiyordum zaten.
Ama baksanıza evlenenler bile çıkıyormuş. Öyle hani normal böyle güzel ilişkiler yaşayanlar da var.
Şans öyle olur. Ben inanmıyorum.
İnanmıyor musun? E, kadın, kadın evlendim diyor be, deli mi ne, inanmıyorum diyor.
Yani bir hayır inan hayır inanmıyorum da tamam o, o denk gelmiş olabilir ama sen tamam iyi birisin ama senin karşına iyi çıkacak diye bir şansın yok ki.
Evlenmiş.
Ay gördük, biri denize gidelim dedi. Biri e, dedi, eve gidelim dedi.
Eve gidelim dedi. Acaba sizde, hayır sizde mi böyle bir hava var ki?
Bunlar ne hayır bekliyorsun?
Yani siz çok mu hani iyi bir insansınız görünürde?
Ben de mi?
Yani böyle davet edilen yere sanki her çağırana gidecekmiş gibi mi görünüyor?
Hayırsever gibi mi? <laughs>
Ya öyle değil mi ya? Hani böyle e, aman bunun yüzü tutmaz, çağırırım bu e, her davete icabet.